Osti.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar.
Osman. Osman.
Yanımda Kübra var.
Osman.
Ne güzel konuştun lan.
Osman.
Ne?
Neredesin?
Ben ağaç kırıyorum kanka.
Allah ağacımı kırma dur. Bura benim yuvam.
Çekil. Aa, buraya ev yapalım. Dur, buraya ev yapalım.
Git buradan.
Buraya ev yapalım.
Git buradan. Git.
Buraya ev yapacağız.
Git. Benim ağacım o. Git git. Git başka ağaca git.
Ya gibi gitme ya. Şu ağaç benim.
Gitmiyorum. Benim ağacım orası. Bana ne?
Oraya ağaç ev yapabiliriz.
Yapmayacağız. Biz gideceğiz.
Bu serimizin adı ne olsun sen belirle.
Bataklığa gideceğiz. Part bir.
Adı? Serinin adı.
Part bir.
Part bir olmayacak.
Part bir bana ne?
Adı ne? Aslan <laughs> Tamam. Ne olsun? Normal Survivor.
Osti ha burada. Osti taşın ne alakası var burada acaba?
Ne bileyim. Kim? Aa, şurada maden gördüm. Hemen oraya gidelim.
Benim ora benim.
Crafting table'ımı yaptım.
Allah. Ay düşeceğim sandım.
Ne yapıyorsun?
Hah buraya crafting table koyayım.
Aa, üç tane demir buldum. Çok güzel. Ay, bir sürü demir var.
Kılıç, çubuk, balta.
Kılıç. Kazma. Balta. Hemen şuradan bir taş toplayalım.
Sen hemen şeyleri kır, demirleri. Tamam mı?
Bir taş şey yapsak.
Tamam mı?
Tamam.
Allah ben taş kıracağım.
İnşallah sesin geliyor. Videoda sesin gelmiyor da.
Evet seslerim pek gelmiyor benim.
Şurada hemen bir sürü taşım oldu. Dört tane demirim oldu.
Dört tane demirim mi oldu?
Ha.
Tamam Osti.
Ha.
Osti.
Ne?
Osti.
Ne?
Osti.
Ne efendim, ne istiyorsun ne?
Osti.
Ne?
Osti.
Ne istiyorsun ne?
Bana demir verir misin? Demir istiyorum.
Ayşe ben geliyorum, bekleyin.
Osman demir verir misin bana?
Al.
Ben Allah cezanı versin, ben lav, lav tamam.
Ay, yaptım.
Bak lavdan alamıyorum. Allah Osti. Osti yardım et, ölüyorum. Allah öldüm. Osman.
Ne?
Osman neredesin Osman? Hah burada. Osman beni.
Neyse arkadaşlar, bu serinin sonuna geldik.
Öl Kübra öl. Burada yaşamanın anlamı yok.
Hadi bay bay. Diğer bölümde yeni ev yapabiliriz. Bilmem ne yapak.
Dur tipime bakın.
Ev yapak. Tamam arkadaşlar.
Benim.
Diğer bölümde ev yapıyoruz. Kendinize bakın. Ben şurada baltam var.
Öleceğim. Puh.
Hadi bay.